Herkese merhaba, ben Hacer. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Vincent van Gogh konuşacağız. Hayatını ele alacağım, hastalığını ele alacağım. Bunları konuşalım birazcık. 1853 yılında Hollanda'da doğuyor. Babası papaz. Yani bir papazın oğlu olarak dünyaya geliyor. Batı dünyasında gerçekten en etkili sanatçılardan diyebiliriz. 2100 kadar resim ve otoportre çalışması var. Vincent van Gogh'un 3 kız kardeşi, 2 de erkek kardeşi var. Bu iki erkek kardeşinden bir tanesi Theo ve çok yardımcı oluyor. Vincent ismi kendisinden bir yıl önce doğup ölen abisinin ismi oluyor. Yani en büyük oğul Vincent oluyor. Yani Van Gogh oluyor. Theo her türlü maddi manevi desteği sağlıyor Van Gogh'a. Van Gogh'un okul yılları çok iyi geçmiyor. Okul yıllarını kasvetli, soğuk ve kısır olarak tanımlıyor. Bunu da Theo'ya yazdığı mektuplardan görüyoruz. Van Gogh bir sürü iş yapıyor. Yani bir sürü işte çalışıyor ama hiçbirine de tutturamıyor yani bir türlü yapamıyor bir şeyler. Sanat ticareti yapıyor. Zaten kardeş de bir sanat simsarı olduğu için hani bir şeyler yapmaya çalışıyor ama olmuyor. Sonra dil öğretmenliği yapıyor. Vaizlik yapıyor. Kitap satıyor. Daha sonra teolojiye yöneliyor. Yani ilahiyat alanına yöneliyor ama maalesef burada da başarılı olamıyor ve yarıda bırakıyor. Şimdi asıl en bilindik meşhur olay kulak kesme olayına gelelim. Van Gogh çok düzgün beslenen bir kişi değil. Yani beslenme öğünlerini söyleyelim. Nasıl besleniyor? Kahve, alkol, ekmek. Bu tarz besleniyor. Yani hayatı bundan ibaret. Hatta bazen böyle o tuvaldeki boyalar falan olur ya, onları tattığı falan da söylenilir. Bir gün Paul denilen bir arkadaşı var ve bu arkadaşıyla çok böyle anlaşamıyor ama arkadaşını da seviyor, yani bırakmak istemiyor ve onun arkadaşının onu bırakma düşüncesi Van Gogh'u çok korkutuyor. İşte yine bir gün böyle tartışıyorlar ve Van Gogh usturayı alıyor, Paul'un boynuna hani götürüyor. Paul bir şekilde kurtulup kaçıyor. Van Gogh öfke nöbetine giriyor. Paul'u kaybettiğini falan düşünüyor hani. Ve sonra da sol kulağını kesiyor. Bu ilk söylenilen görüş. İkinci görüşte Theo'nun nişanlanması. Yani kardeşinin nişanlanacağı mektup hani geliyor, nişanlanacağını görüyor ve bundan dolayı bir öfke nöbeti geçiriyor. Çünkü eğer Theo nişanlanırsa Van Gogh'a herhangi bir maddi olarak bir şey yollayamayacağını düşünüyor. Çünkü bu sefer ailesine hani parasını harcayacağını düşünüyor ve bundan dolayı da Öfke nöbeti geçirip kulağını kestiği söyleniyor. Hani bu kulağını kesiyor, normal bir şey değil zaten yaptığı. Kardeşine diyor ki hani ben halüsinasyonlar görüyorum. Kardeşi de tamam diyor ve akıl hastanesine götürüyor. Fransa'da bir akıl hastanesi ve bulunduğu akıl hastanesi Van Gogh'un yani nasıl diyeyim, böyle yemyeşil bir alan, böyle lavanta bahçeleri falan var. Yeşillik, bomboş bir yerde yapılmış, gayet huzurlu, sakin bir alanda yapılmış bir akıl hastanesi. Oda veriyorlar. Van Gogh yine burada resimlerini çiziyor. Hani özel olarak var, tuvalleri falan var. İzin veriyorlar buna. Ve Van Gogh burada Yıldızlı Gece, yine meşhur bir eseri. Yıldızlı Gece adlı eserini çiziyor. Yıldızlı Gece eserinde dikkatimizi çeken bir sürü şey var. Hatta onunla ilgili incelemelere falan da bakabilirsiniz. Akıl hastanesinin pencerelerinde demirlikler var. Ama Van Gogh Yıldızlı Gece çizdiği zaman herhangi bir demirlik, yani demirlik yok. Bomboş, hani gökyüzü gayet net bir şekilde, hani görülür şekilde bize gösteriyor. Bu da Van Gogh'un hayal gücünün aslında ne kadar yüksek olduğunu bize gösteriyor bence. Sonra Yıldızlı Gece tablosunun alt tarafında köyler resmedilmiş. Aslında orada öyle bir köy yok. Çünkü bulunduğu akıl hastanesi bomboş bir arazi, yani yemyeşil bir arazi yapılmış bir yer. Yani burada Van Gogh'un hayal gücünü ekstra kattığı, yani resimlerine kattığını görmüş oluyoruz. Van Gogh'un hastalıklarından bahsedeceğim. Bipolar bozukluk, burada duygu durum bozukluğu da diyebiliriz. Sonra depresyon nöbetleri geçiriyor. Burada en belirgin özelliği karamsar olması. Akıl felci var. Duygu kontrolünde zorlanmalara sebebiyet veriyor. Van Gogh'un hastalığından bahsedeceğim. Bipolar bozukluğu biraz ele almak istiyorum. Bipolar bozukluk 3 döneme ayrılıyor. 1. Mani dönem, 2. Depresif dönem, 3. Karma dönem. Mani döneminde olan kişi aşırı neşeli oluyor, hiperaktif oluyor, aşırı özgüvenli olabiliyor. Ama odaklanmakta da güçlük çekebiliyor. Ve bu dönemde alkol, uyuşturucu kullanım isteği böyle en uç noktalarda hissedilebiliyor. Sürekli para harcama, huzursuzluk gibi duygular böyle en uç seviyelerde hissedilebiliyor. Depresif dönemde ne oluyor? Uzun süre uyuma isteği oluyor, yorgunluk, sonra kendini suçlu hissetmek, umutsuzluk hali, sürekli kuşku duyma, iştahsızlık, sanrılar görme, çevresindeki insanlarla sürekli tartışma ve intihar düşünceleri depresif dönemde de görülen şeyler. Karma dönem ne oluyor? Karma dönemde de kişi bir anda böyle mutluyken Bir anda suçluluk duygusu hissedebiliyor. Bu da karma dönem oluyor. Yani Van Gogh böyle bir hastalıkla mücadele ediyor diye anlattım. Van Gogh'un ilk dönem yaptığı resimlere baktığımız zaman özellikle patates yiyenleri hani ele alayım. Böyle kaba tasvirler, karanlık ortamlar, daha böyle karanlık şeyler. Ama Van Gogh daha sonraki senelerde daha sarıyı kullanmaya başlıyor, daha canlı renkler. Burada da 3 tane rivayet var diyebilirim. Yani ne oluyor? Burada ilk olarak şunu söyleyebiliriz. Theo kardeşini, yani Van Gogh sürekli Theo'ya mektuplardan yolluyor. Theo diyor ki biraz daha canlı bir şeyler yap ki hani resimlerini satabilelim. Ve Van Gogh sarıyı katıyor daha daha canlı olsun diye. İkinci olarak Van Gogh'un kullandığı ilaçlardan dolayı etrafı sarı gördüğü ve bundan dolayı sarının daha yoğun kullanıldığı söyleniliyor. Üçüncü olarak da zaten beslenme şeklini söylemiştim. Düzensiz beslendiği için gözlerinde hasar oluyor ve etrafı biraz daha sarımtırak gördüğü söyleniliyor. Hangisi artık ben de bilmiyorum. Van Gogh yine resimlerinde sarı ve mavi. Mavi de çok kullanılıyor son dönemlerde. Van Gogh hastalığına rağmen sanat yapıyor. Bu çok güzel bir şey. Nöbet geçirdiği zaman resim çizemiyor. Ama işte nöbeti geçtiği zaman çizmeye başlıyor ve sürekli çiziyor. Bu çizimlerini 27 yaşında başlıyor. Yani yaşamının o son 10 yılında bir sürü eser çiziyor. Van Gogh'un satılan, yani satıldığını düşündüğümüz bir eser var. O da Arles'te Kırmızı Bağ, 1888'de yaptığı. Bu hayattayken tek satılan eseri olduğunu biliyoruz. Biraz üzücü bir şey aslında. Çünkü o kadar 2100'e kadar, yani 2100 kadar çalışma yapıyorsun ve sadece hayattayken bir tanesinin satılması üzücü bir şey. Van Gogh'un ölümüne gelelim. Van Gogh pansiyonda kalıyor. Bir gün uyanıyor. Ondan sonra gidiyor, silah buluyor. Silahı nereden bulduğunu söyleyelim. Tahmin edilen şey silahı kaldığı pansiyonda çalışanların birisinin silahı olduğu tahmin ediliyor. Silahını alıyor, tuvalini alıyor ve Buğday Tarlası ve Kargalar adlı tablosunu yapmak üzere o tarlaya gidiyor ve çizimini yapıyor. Çizimini yaptıktan sonra da silah alıp göğsünden kendini vuruyor. Ama Van Gogh ölmüyor. Sonra da işte pansiyona geliyor ve orada işte doktorlar var. Ama cerrah doktoru yok ve bu sebeple de kurşun içeride zehirlenme yapıyor. Kardeşi Theo geliyor, hani haber veriliyor. Geliyor, hani bakıyor Van Gogh iyi görünüyor falan. Ama kısa bir süre sonra da o kurşun içeride kaldığı için Van Gogh vefat ediyor. Van Gogh'un ölümü hakkında intihar olmadığını söyleyenler de var. Hani tehdit alıp öldürüldüğü yönünde görüş de var. Bunu neye göre yapıyorlar? Buğday Tarlası ve Kargalar resmi böyle canlı bir resim yani. Hani Van Gogh bu resmi çizerken mutluydu. Hani kendisini öldürme ihtimali yoktu diye düşünüyorlar. Hani bu sebeple öldürüldü diyorlar ama Van Gogh bipolar hastası ve bu yüzden bir anda mutluyken bir anda mutsuz olabilir. O yüzden bana intihar ettiği kısmı biraz daha güçlü hani geliyor. Van Gogh'un son çizdiği resimde buğday tarlası ve kargalar oluyor. Ondan sonra zaten vefat ediyor ve ölümünden bir yıl sonra da kardeşi Theo vefat ediyor ve Van Gogh'la yan yana gömülüyorlar. Peki biz Van Gogh'la ilgili bilgileri nereden alıyoruz? Theo'nun eşinden alıyoruz. Çünkü sürekli bir mektuplaşma olayı olduğu için o mektuplardan Van Gogh'un hayatını öğrenmiş oluyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.